Sabah saat dört yirmi ile dört yirmi dört arası ulaşabileceğiniz bir dünya var. Sadece bu dört dakikalık zaman diliminde oraya adım atabilirsiniz. Ama bu yolculuğa çıkmadan önce mutlaka bazı çok önemli kuralları bilmeniz gerekiyor. Birinci kural: asla ama asla durmayın. Bir an bile hareket etmeyi kesmeyin. Ne zaman durursanız çıkış kapısı sizden uzaklaşmaya başlar. Uzun süre durursanız çıkış tamamen ulaşılamaz hale gelir. İkinci kural, eğer arkanızdan ayak sesleri ya da koşma sesi duyarsanız sakın ama sakın arkanıza bakmayın. Sadece mümkün olduğunca hızlı hareket edin ve o sesleri artık duymayacak kadar uzaklaşın. Üçüncü kural, her zaman gülümseyin. Yüz kasmanız ne kadar yorulmuş ya da acımış olursa olsun fark etmez. Gülümsemeyi bıraktığınız anda sizin onlardan biri olmadığınızı anlayacaklar. İyi şanslar. Dünyanın en garip olaylarını ve hikayelerini burada sizin için anlatıyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve Void Box'a abone olmayı unutmayın.